Çıkaralım onu.
Hadi, hadi çıkaralım onu.
Hadi dışarı çıkaralım onu.
Hadi saldırın.
Hadi saldırın.
Hadi.
Saldırın. Dışarı çık.
Durun!
Onlar çok kalabalıktı ama eniştem tek başınaydı ve onları korkutmayı başardı.
Hangisi daha önemli anlamıyorum. Viraj'ın bana yaptığı kötülükler mi yoksa aileme yaptığı bu iyilikler mi?
Ben bir şeyi anlamıyorum. Bir sürü insan böyle aniden nasıl düşmanımız olur?
İnsan eşine özgürlük tanıyınca hemen kocasını unutuyor. Bu çok kötü Canvi.
Ben onu onu arayacaktım. Ben...
Kocanın saatte bir seni aramasını istediğini unuttun mu yoksa?
Hayır hayır ben, ben ben seni arayacaktım ama Siyah bir arkadaşıyla konuşuyordu telefonda. O yüzden
Siyah mı telefondaydı yoksa sen mi telefondaydın?
ben doğru söylüyorum. Ben kimseyle konuşmuyordum.
Güz Masalı yeni bölümüyle Perşembe akşamı Kanal yedide.
Abone olup like atmayı unutmayınız. Videolarımızdan haberdar olmak için abone olup tüm videoları açmayı unutmayınız.